Uzman Çavuş Ümit Kesti dört Eylül'deki helikopter kazasında şehit düşmüştü. O acı güne dair çok daha acı bir detay ortaya çıktı bugün. Şehit asker sanki içine doğmuş gibi operasyondan sadece birkaç saat önce babasını aramış. Ama amacı hal hatır sormak değil, helallik istemekmiş.
Bana dedi babalık haklarını helal edeceksin dedi. Ne demek oğlum dedim, beni ağlatıyorsun dedim ya, böyle şeyler konuşma benden, üzülüyorum dedim.
Son kez konuştuğunu bilmeden hakkını helal etti evladına. Acı haberini aldığında o konuşma geldi aklına, inanmak istemedi.
Gelecek diye bekliyorum çocuğum ama gelmiyor.
Ordulu Yılmaz Kesti'nin iki oğlu da askerdi. dört Eylül akşamı Pençe-Kilit Harekat Bölgesi'nde görevli Ümit'ten gelen telefon onu duygulandırdı. Sesini duyduğuna sevinmişti ama sözleri derinden etkilemişti.
Dokuz buçuk gibi aradı beni. Baba dedi, yarım saat sonra dedi helikoptere bineceğiz. Malzememizi hep yükledik dedi. Senden bir ricam var baba ama üzülme dedi bana. De oğlum hayırdır dedim. Bana, bana dedi babalık haklarını helal edeceksin dedi. Sana olan haklarım dedim. Gani gani helal olsun oğlum dedim. Ayaklarında taş değmesin yavrum dedim. Böyle beni üzüntüye boğdu. Beni ağlattı. Ağladım oğlumdan.
Belli ki olacaklar içine doğmuştu uzman çavuş Ümit Kesti'nin. Sadece babasını değil tüm yakınlarını peş peşe arayıp helallik istemişti. Birkaç saat sonra bindiği Sikorsky tipi helikopterin kaza kırıma uğraması sonucu şehit oldu. Eşi, ailesi şimdi kahraman askerin iki yaşındaki oğlu Çağan Gökay'a sarılarak hayata tutunmaya çalışıyor.